İtalyan polisleri. Burada bol yol tümsekleri var. Gümrüğü geçtikten sonra. Yine ufak bir park alanı, büfe falan var burada. İtalya'ya girer girmez kahve içmek isteyen olursa, benim durduğum benzinlikte durmazsa. Oradan Milano'yu takip ediyoruz biz. Trafik tekrar sıkışıyor tabi. Yine tek şeride düşüyor çünkü burası. İkinci şeridi burada komple kapatmışlar.
Position ungenau. Suche Satelliten.
Aslında anlatılacak fazla bir şey kalmadı yani. Ancona'ya artık yolumuz devam ediyor. 480 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Milano'dan sonra yine durmayı düşünüyorum. Bir ufak molada o zaman vermeyi düşünüyorum.
Position gefunden.
Milano'dan sonra olmasının sebebi Milano trafikte bekleyeceğim. Onu atlatmak için Milano'dan sonra. Milano aşağı yukarı 50 kilometre. Yani aslında Milano'dan sonra da değil. Daha doğrusu Bologna'yı geçtikten sonra bir mola vermeyi düşünüyorum. Orası da 250 kilometre olması lazım. Buradan tahminimce. Bologna'da da çünkü trafik sıkışabiliyor. Çünkü bu Avusturya'dan, Venedik tarafından gelenler orada İtalya'nın üst kısmından otobanı orada birleşiyor. Ondan sonra zaten çizmenin alt tarafına doğru devam ediyor. O yüzden bir sıkışıklık olabiliyor, kalabalık olabiliyor.
Öyle devam edeceğim. Yine özel bir şey olacak olursa açarım. Yani dinleneceğim yere kadar. Tünellerde tadilat olduğu için yol kapatılmış. Gerekiyordu yani, bayağı eskiydi tünellere. Yolumuza biz devam edelim. Yolda olanlara dediğim gibi hayırlı yolculuklar. Evet, Bologna kavşağına yaklaştık. 1,5 kilometre kadar kaldı. Biz Bologna merkeze değil Ancona'ya doğru döneceğiz.
Bitte
Aşağı yukarı 10 kilometre önce bu öndeki gördüğünüz tabelalar başlıyor işte, elektronik tabelalar. Yoldaki trafik durumu, yani ne kadar sürebileceğini yazıyor yolun.
Nach 800 Metern nehmen Sie die Ausfahrt.
Evet, görüyorsunuz. Size anlatacağım diye yolu kaçırıyordum neredeyse. Burada Ancona'ya yazıyor zaten. Geldiniz mi?
Nehmen Sie die Ausfahrt.
Ancona'yı takip ediyorsunuz.
Jetzt rechts fahren.
Yani Bologna iki tarafa da gösteriyor. Çünkü bir Bologna'nın arka tarafına, birisi Bologna'nın ön tarafına geliyor. İtalya'da trafikte dikkat etmeniz gerekiyor. Yani çok makas atan var. Sıkıştıran çok gereksiz yere. Buraya gelesiye kadar neler oldu? Milano'da bir 20 dakika trafikte kaldım. Ondan sonra aşağı yukarı 100 kilometre önce, tam olarak neresiydi bilmiyorum. Aşağı yukarı yarım saat 40 dakikada orada trafikteydim. Orada kaza olmuş. Onun kısa görüntüsünü aldım. Onu da eklerim videoya. Ondan sonra aslında yol açıldı. Bayağı iyi geldik. Şu an kalan yolum ne kadar? 228 kilometre yolum kaldı Ancona limana. Yani check-in yapacağım yere. Buradan sonra işte 2,5 kilometre sonra bir yol ayrımı daha olacak. Oraya kadar durduruyorum. Oraya yaklaşınca tekrar videoya devam edelim. Orada sohbetleriz. Hem de siz de yolu görmüş olursunuz. Evet, 800 metre kaldı önümüzdeki yol ayrımına. Burada Bologna'yı artık komple ayırıyor otobanda.
Biz sol tarafta kalıyoruz. Soldaki 3 şeritte. Ancona'yı takip ediyoruz. Soldaki en iki şeriti gösteriyor tabii. Ama 3 şerit de aynı yere gidiyor. Şu an 209 kilometre sonra Ancona çıkışı gelecek. Ancona çıkışında zaten açacağım. Orayı komple çekeceğim limana kadar. Komple koymayabilirim. Ama yani en azından yani ben çekeceğim ki elimde görüntüsü olsun. Ona göre paylaşımda göstereceğim. Ancona çıkışında görüşmek üzere. Evet, son görüşmemizden sonra karşı yönde bir kaza vardı. Ama ondan önce Bologna'nın çevre yolunda ben de bayağı trafikte kaldım. Ve artık araba diyor ki Deniz diyor, İtalya'ya girdin gireli diyor. Sen dinlenmedin diyor, bir dinlen diyor. Vaktimiz dolduğu için 55 kilometremiz yok. 71 kilometre kaldı limana. Ben de birazcık otur otur yoruldum. Hem biraz hareket edeyim. Diğer benzinliklere girecek ama diğer benzinlikler gerçekten trafik yoğun olduğu için ana baba günüydü. Hiçbir şekilde giremedim. Şimdi buraya geldim. Burası da boş sayılmaz aslında. Burası da dolu.
Bitte dem Straßenverlauf folgen.
Burası da dolu. Şöyle köşeye girelim. Evet. Ondan sonra Ancona'ya çıkarken görüşürüz. Evet, Ancona Nord çıkışına geldik. Aslında 10 kilometre önceden başlıyor gemi, arabalı gemi göstermeye.
Nehmen Sie die Ausfahrt.
Çıkış Ancona Nord diye.
Çıkıyoruz biz de. Şu an tabii fazla kalabalık yok. Saat 2. Gemi saat 7'de. Saat 3.30 4'ten sonra işte Minion Lines'ın gemisine gelecek olanlar gelmeye başlar.
Jetzt rechts abfahren.
Kamerayı işte araba kullanıyorum. Kamerayı ayarlamak biraz zor oluyor. Yani bu kısımda dikkat etmeniz, Milano'yu geçtikten sonra tiket çekmiştik. Otoban tiketi. Onu burada vereceğiz. Ondan sonra ödememizi yapıp devam edeceğiz. Başka ödeme noktası yok burada limana kadar.
Nach 400 Metern erreichen Sie eine Mondstelle und danach sofort links fahren.
Burada autostrada, yani otoban değil, hızlı yol geçeceğiz ondan sonra. Bu hızlı yolda dikkat etmemiz gereken şey radar bulunmakta. Yani biraz fazla radarları var. Fazla demeyeyim de var. O yüzden yani kalan 15 kilometreyi sakin bir şekilde acele etmeden sakin sakin geçelim. Otobüsün arkasına girmeyelim. Solda bir kişi var zaten. Yani turistleri buraya ver diyor.
Jetzt links fahren und danach den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt verlassen.
Bakalım ne kadar tutacak. İlk gişede 2 euro 20 cent ödedik. Yok, 2 euro 30 cent. İkinci gişede 3 euro 20 cent ödedik. Burada Buongiorno. Scusa. Ciao.
Jetzt den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt verlassen und danach sofort rechts fahren.
Evet, burada ne kadar ödedik söyleyeceğim hemen. Cüzdanı falan bir yerleştireyim. 29 euro 80 cent burada ödedik şimdi.
Fahren Sie um den Kreisverkehr herum. Zweite Ausfahrt.
Önümüze bir tane
Dann bleiben Sie rechts.
yuvarlak çıkıyor. Yuvarlağa düz geçiyorsunuz yani. Birinci değil, ikinci çıkıştan.
Jetzt rechts.
Ancona zaten yazıyor 15 kilometre. Buradan <clears throat> sağ şeridi tutuyorsunuz, zaten resim olarak gözüküyor gemi. Ancona'da işte şu hataya düşmeyin. Bir liman var, konteyner limanı. Bir de yolcu limanı var. Biz yolcu limanına gidiyoruz. Diğerleri benim yanlış bilmiyorsam bir önceki çıkıştan çıktı zaten.
Hızlı yol dediğim yol burası. 110'luk burası. Burada yine aynen bu tabelalardan zaten otobanda da vardı. Gösteriyor. Burada 2,5 kilometre kadar bir yol gideceğiz. Ondan sonra otobandan ineceğiz. Merkezi yerlerden devam edeceğiz. Ben buralardan geçerken benim aklıma hep Side, Serik tarafı falan geliyor. Yeşillik, beyaz asfalt, solda evler.
Bleiben Sie rechts.
Bu kısımda da benzinlikler var ama bu benzinliklere çıkıp girmesi birazcık nasıl diyeyim, otobandaki gibi değil. Ana yolda benzinliğe dönersin ya, o tipte.
Nach 600 Metern bleiben Sie rechts.
Burada yol ikiye ayrılıyor.
Demnächst rechts fahren.
Pesaro ile Ancona. Biz Ancona'ya devam ediyoruz. Ancona'yı Bologna'dan sonra veriyor. Ondan sonra sırf Ancona diye takip ediyoruz.
Nach 300 Metern rechts fahren auf die SS 16 in Richtung Ancona.
Bleiben Sie rechts.
Jetzt rechts fahren.
İşte arabalı gemi, yük gemisi. İkisi de buradan gidiyormuş. Resmi gördüğüme göre. Ama ileriden ayırıyor. Giriş çıkışı çok kısa. Bu benzinliğe rahat çıkılır buradakine ama sol tarafta görmüştürsünüz. Yani çıkış girişi ne kadar kısa tutmuşlar. Yanlış bilmiyorsam Paderborn plakalı önümüzdeki araç. Onun arkasından yavaş yavaş gidelim.
Buradan sonra tek şerit oluşuyor. Gemi saati tam olmadığı için aslında şanslıyız. Çünkü 2 saat, gemi 2 saat falan kala geldiniz mi burada kamyonlar zaten sıra sıra geliyor. Onlar erken girmiyor limana. Olduğunca yani gemi saati yakınken giriyorlar. Bunu da izleyen bir kamyon şoförü, tır şoförü abimiz varsa yorumlarda belirtsin neden acaba nedir.
Position ungenau. Suche Satelliten. Position gefunden.
Makedon kamyonu. Şuraları da gösterelim. Görünüş bu şekilde. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle biraz açalım. Ve çalılar tam. Açılacak şimdi bir daha.
Ausfahrt vor Ihnen.
Bu mavi şey radar benim bildiğim. Yanlış bilmiyorsam. Sol tarafta görmüş olduğunuz mavi kutu. Otobanda genellikle zaten radar sistemi A noktasından B noktasına varış sürenizi hesaplayarak bir ortalama hızdan çekiyor sizi. Bu aralarda zaten trafiğe yakalanırsanız benim gibi o sürenin zaten altında kalmış oluyorsunuz. Yine de hız limitlerine uymak gerekiyor. Boşu boşuna yani kendinize ayıracağınız parayı ceza olarak vermeyin.
Nach 800 Metern nehmen Sie die Ausfahrt.
Gördüğünüz gibi az önce trafik levhası gösterdi, yani trafik sıkışabilir diye. Gerçekten sezonlarda buralara kadar
Nehmen Sie die Ausfahrt.
400 Metern rechts fahren.
arabalar kuyrukta bekliyor. Yeterince erken çıkın, yolda ne olacağı hiçbir zaman belli olmaz. Strese girmemiş olursunuz.
Jetzt rechts fahren.
Buradan Ancona'ya doğru çıkıyoruz.
Nach 400 Metern rechts fahren.
Yolda tümsek yok ama kamyonlardan dolayı yolda bozukluk olduğu için tümsek uyarısı vermişler.
Jetzt rechts fahren.
Nach 400 Metern bleiben Sie links. Bleiben Sie links. Nach 500 Metern fahren Sie um den Kreisverkehr herum. Zweite Ausfahrt.
Den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt verlassen.
Grimaldi'nin gemisi geldi. Benimki de Grimaldi olacak. Acaba bu saatte gelir, saat 7.30'a kadar bekliyor mu o gemi?
Fahren Sie um den Kreisverkehr herum. Zweite Ausfahrt.
Yolun bozukluğunu görüyorsunuz. Burada birinci çıkış değil.
Jetzt den Kreisverkehr verlassen.
Burada Porto diye yazıyor zaten.
Nach 400 Metern am Ende der Straße rechts abbiegen in Richtung
Nach 100 Metern fahren Sie um den Kreisverkehr herum. Zweite Ausfahrt.
Dönemeç daha geliyor. Alışveriş yeri Maxi Cool, McDonald's
Nach 300 Metern am Ende der Straße rechts abbiegen in Richtung
mevcut. McDonald's yeni herhalde. Yani ben hatırlamıyorum. Bu kadar sakin gerçekten çoktandır görmedim bu yolu.
Jetzt rechts abbiegen.
Burada levha yok, sağ taraftan devam ediyorsunuz. Levha sonradan gözüküyor. Kalabalıkta geç gözükebilir. Sağ tarafa, sol tarafımız zaten denizden tren yolu. Yani denizden bizim aramızda tren yolu var. Yine aynı şekilde burada bir Lidl mevcut. Alışveriş yapmak için.
Demnächst rechts fahren. Nach 400 Metern rechts und danach rechts fahren.
Nach 400 Metern bleiben Sie rechts, dann bleiben Sie rechts.
Orada görüyorsunuz gemi resmi içinde araçlarla biz orayı takip ediyoruz.
Jetzt rechts fahren.
Devamlı Porto'yu takip ediyoruz.
Bleiben Sie rechts, dann bleiben Sie rechts.
Nach 200 Metern rechts fahren.
Bleiben Sie rechts.
Jetzt rechts fahren.
1900 metre sonra, yani 2 kilometre sonra check-in yapacağımız yere geliyoruz.
Bleiben Sie links.
En öndeki araçlar römork var, herhalde fazla sallıyor. O yüzden o bayağı yavaşladı. Bir de karavan içindeki malzemeler dökülmemesi için herhalde yavaş yavaş ilerliyor.
Nach 600 Metern bleiben Sie links. Dann fahren Sie um den Kreisverkehr herum.
Burada tırlara park yeri yapmışlar. Yoktu önceden. Daha geçtik.
Bleiben Sie links. Dann fahren Sie um den Kreisverkehr herum.
Nach 400 Metern haben Sie das Ziel erreicht.
Nach 200 Metern fahren Sie um den Kreisverkehr herum. Zweite Ausfahrt.
Önümüzde köprünün altında bir dönemeç gelecek şimdi.
Herum.
Dönemeçte zaten gösterecekler. Babam arıyor. Durunca geri arayacağım zaten. Ticket checking olarak yazıyor. Ticket checking. Burada biletsiz olan kamyonlar, tırlar tabi geliyor. Yani biletli olan da tabi buraya geliyor. Onlar da evet yaptırmak zorunda. Gördüğünüz gibi full tır.
Halten Sie sich rechts. Dann Ankunft.
Kalabalık var. Bayağı bir kalabalık var hem de.
Ankunft.
Geri kalanı içeride çekeceğim zaten. Yani park edeceğim arabayı. Burada fazla bir şey kalmadı. Babam merak etmeden ben babama dönüş yapıyorum. Görüşürüz.